Merhabalar. Muradiye Öğretim Kurumları olarak dokuz on üç Mart iki bin yirmi tarihinde Şiddetsiz İletişim Mümkün sloganı ile Muradiye Rehberlik Haftası'nın ilkini gerçekleştirmiştik. Bu hafta içerisinde doğru iletişim kurmayı, birbirimizi doğru anlamayı, koşulsuz kabulü, koşulsuz sevgiyi farklı farklı oyunlarla, etkinliklerle hep birlikte öğrenmiştik. Şimdi ise Muradiye Rehberlik Haftası'nın ikincisini gerçekleştiriyoruz. Bu hafta içerisinde de yine bir sloganımız var. Geleceğin senin elinde. dokuz on üç Mayıs tarihleri arasında Geleceğin Senin Elinde sloganı ile doğru motivasyon sağlayabilmeyi, plan yapma, hedef belirleme, duygu ve düşüncelerimizi düzenleyebilme becerilerimizi geliştirmeye yönelik birçok çalışma yapacağız. Muradiye Öğretim Kurumları'nın tüm rehber öğretmenleri ve psikolojik danışmanları olarak bu hafta için oldukça sevinçli ve heyecanlıyız. Bu hafta içerisinde öğrencilerimizin psikolojik sağlamlıklarını arttırmak, farkındalıklarını yükseltmek, özgüvenlerini sağlamak ve geleceğe umutla bakmalarını sağlamak amacıyla birçok etkinlik, oyun ve şarkılarla sizlerle olacağız. Unutmayın, bu hafta içerisinde her birinizin yeri çok kıymetli ve önemli. Hepinizi bekliyor olacağız. Peki bu bahsettiğim oyunların arasında neler mi var? Size sanırım çok az ipucu verebilirim. Bu yanımda görmüş olduğunuz olumlu düşünce çarkı, yıldız anı, hayal ağacı, sihirli kuleler gibi birçok etkinliği, birçok eğlenceli oyunu hep bir arada göreceğimiz bir hafta olacak. dokuz on üç Mayıs arasında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.